Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Clash of Clans oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz üzere kupa düşerek inşaat üssünde rakipleri trollemeye çalışacağız. Bayağı zorlanacağım arkadaşlar çünkü iki bin sekiz yüz kupadayım. bin iki yüz kupa düşmeyi planlıyorum. Bayağı bir savaş yapmam gerekecek. Cidden inşaat üssünde kupa kasmanın zor olduğunu bilirsiniz. Bunun için fedakarca bir iş yaptığımı düşünüyorum. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hemen geçmek istiyorum hiç beklemeden. Şurada şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi savaş makinemiz tadilatta. Kupalarımız düştükten sonra bin altı yüzlere geldikten sonra bunu da bitireceğim ben. Taşımız da var gördüğünüz gibi. Abi bayağı bir kupa düştük. bin kupaya yakın düştüm. Şöyle göstereyim. Rakiplerin saldırısı gerçekten komedi. yirmi dört, on bir, on sekiz, şöyle on dört. Şurada da komedi oldu. yüzde üç ile kazandım. yirmi dokuz, on dört. bin kupaya yakın düştük. Bir üç yüz dört yüz kupa daha düşeceğim. Yeni güncellemede ordunun üretilmesini beklemediğimiz için işimiz daha kolay. Hızlıca düşebiliyorum. Evet arkadaşlar, kupa düşme işlemini tamamladım. Yaklaşık bin iki yüz kupa kadar düştük. Emeklerim gitti ama olsun, eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar şurada rakip bul diyorum. Bu arada savaş makinemizin inşası tamamlandı. on beş seviye oldu. Güzel oldu. Rakip bula basıyorum arkadaşlar. Rakip aranıyor, yani rakip çıkmıyor karşımıza. Çıkan da genellikle trollcü oluyor bizim gibi. Yüksek seviyeli köyler çıkıyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağız. İsterseniz ben rakip bulayım geleyim. Uzun süre bekliyoruz çünkü. Ondan sonra devam edelim. Evet abi, rakip bulduk. Rakip kolay gerçekten. Trolleyeceğiz güzel bir şekilde. Üçleriz. Rahat bir şekilde üçleriz. Şöyle girelim. Hiç zorlanmadan. Şuradan. Hiç rastgele dağıtacağım şöyle. Evet. Rakip nasıl bir tepki verecek? Arkadaşlar gerçekten çok troll hesap var. Adamlar bayağı bir yüksek seviyeli. dokuzuncu seviye full adam max. Gelmiş burada troll yapıyor. bin beş yüz kupaya kadar düşmüş. Bakalım. Rakip üçledikten sonra rakip ne yapmış? Karşılık verebilecek mi? İzleyeceğiz. Bu arada üçleyeceğiz dedik ama <laughs> üçleyemezsek de yazıklar olsun bizim köyümüze diyelim. Evet. Kolay bir şekilde üçleniyor köy. Hiç zorlanmıyoruz mu acaba? Evet, biraz zorlanmıyoruz. Savaş <laughs> makinesi gitti. Olsun, cadılar alır her türlü. Evet. Güzel bir savaştı. Bunu almayacağım ya. Üçlemeyelim. Bırakalım böyle. Evet. iki yıldız yüzde doksan sekiz. Zafer. Bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bu da trollcü çıktı. Bir tane daha buluyorum ben arkadaşlar. Evet, hemen geldi bu da.
Hmm. Güzel. Köy güzel de. Bu da trollcü büyük ihtimal. Bu köyü üçler miyiz bilmiyorum. Sağlam bir köye benziyor. Duvarları güzel. Benimkinden güzel duvarları. Bakacağız. Dur bakalım. Evet. Savaş makinemiz sağ taraftan gitseymiş daha iyi olurmuş. Belediye binasını aldık. Eziciyi alırız. Güzel. İki yıldız. Ya büyük ihtimal üçlenmeyecek ama adam da trollcü olduğunu düşünüyorum ben. Yani adam da yüzde sıfırda bırakacak. Hatta riske atalım abi, çıkalım. Dur ya, üçleyecek gibi ama işte. Dediğim gibi adam kesin yüzde sıfırda bırakacak. Bu da yüzde sıfırda bırakırsa arkadaşlar şey yapalım ya. Güzel bir bizle çarpışacak bir rakip bulalım. Öyle daha zevkli olur. Evet. Köyü üçledik. Hemen bakalım. yüzde sıfırdan bıraktı. Evet. yüzde sıfır. Evet. Ya arkadaş. Arkadaşlar ben bir güzel şöyle rakip bulayım. yüzde sıfırda bırakmayacak. Bizimle kafa tutacak. Bizimle savaşacak bir rakip bulayım geleyim. Biraz da troll yapalım ona. Ondan sonra devam ederiz. Ya abi bir tane adam yok mu karşıma çıkıp savaşacak benimle ya? Şuna bakın arkadaşlar. yüzde sıfır. Şöyle. yüzde beş. yüzde sıfır. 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 yedi. üç. Bu ne ya? Bir tane adam bulamıyoruz ya. Olacak şey değil. Hepsi trollcü. Yine bir rakip arıyoruz. Bulunca gireyim arkadaşlar ben. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu da bir trollcü arkadaş. Ya abi. Olacak şey değil ya. Şöyle çıkalım. O ne yapıyor bakalım. yüzde bir alırsa savaş bende. Evet, savaş bende. Ben kaybettim. Kaybetmek için uğraşıyorum ya. Adam kaybetmek için giriyor, duvarları alıyor. Bu görev mi yapıyor acaba ya? Duvarlar alarak. Evet, görev yapıyor olabilir. Bu da bitirsin. Bir tane daha bakalım köy. Evet, burada da yenilgiyi aldık. Şöyle güzel savaşacağım böyle gerçekten bin beş yüz kupalarda olan bir köy çıkmıyor ki karşıma. Bir güzel bir şey yapalım. Bak. Güzel. Seviyesi düşük. bin beş yüz kupalara göre bir seviye. Hemen bu köyü güzel bir trolleyelim. Nasıl yapsak? Cadıyla mı girsem? Full dev mi yapsam acaba ya? Full dev yapsak ne olur?
Hadi be full dev yapalım. Şöyle. Huu. Savaş makinemizi de arkadan atalım. Fuller mi acaba? Evet. Güzel bir şekilde ilerliyor. Yok ya, fuller kesin ya. Garanti yani. Kaç? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane dev. Adam savaşı bitirdi. Yani bizde yüzde on beşlerde falan kalmıştır adam. Şu an şaşırmıştır ha. <laughs> Full devle girdi falan diye. Ama hadi lan vurun. Aa, abi <laughs> alamıyoruz. Ben bir şey diyeyim mi? Alamadık. Ama iki yıldız alır, iki yıldız alır mıyız ya? Abi devlere güvendik, ne geldi başımıza ya. Şuna bak. Adam çıktı, sıkıldı çıktı ya. Ben de çıkacağım ya. Ya zaten aldık savaşı da büyük ihtimal. Adamı trolleyebildik mi onu bilmiyorum. Bence de iyi trolledik ya. Hep devle gittik, savaşı kazandık. Daha ne olsun. Evet adam yüzde otuz üçte kalmış ya. Ne yapacak abi? Benim kupa üç binlerin kupası. Benim köy. Bak savaş makinesi adamın hemen erimiş gitmiş yani orada. Adam yapabileceğinin en iyisini yapmış. Şöyle bir tane daha bulalım. Hadi baba, hadi baba, hadi baba ya. Güzel bir köy. Daha deminki gibi. Evet köyümüz geldi. O da güzel. Kupası normal olan bir köy. Buna neyle girelim? Full top arabasıyla mı girsek? Evet. Öyle yapalım. Full topla giriyorum. Şöyle savaş makinesini sal baba. Topları yavaş yavaş şöyle serpiştire serpiştire. Güzel. Böyle hilal şeklinde girmeyi seviyorum ya. Evet top arabalarımız can çekişiyor. Fulleriz, rahat fulleriz. Abi sağda ne kadar top arabası var. Bir de bomba olsa hepsi gitti. <laughs> Ha adamın şeyi tadilattaymış bak. Ne o çoklu havan. Hadi baba gel.
Çok hızlı bir şekilde üçledik. Çok güzel oldu. Yine üçlemesem mi acaba? Acaba üçlemesem mi? ikide bıraksam mı acaba? Yok ya. Tamam, üçledik. Rakip de yüzde kırklarda falan kalmıştır. yüzde yirmi dört. Evet, normal. Evet arkadaşlar. Yani yeter. Bu kadar yeter bence. Güzel olduğunu düşünüyorum. bin altı yüz seksen dokuz kupadayız. Gerçekten bin iki yüz kupam gitti. Ee, bunun şeyine bir like, abone atarsanız sevinirim. Ee, kupayı kasmaya biliyorsunuz yeni güncellemede şey var. Ordunun üretilmesini beklemiyorsun. Direkt savaşıyorsun. Bu da benim için iyi bir şey. Yani direkt kupayı kasacağımı düşünüyorum ben. üç dört saatte geri aynı kupaya çıkarım ben. Ganimeti bu arada göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi yetmiş beş bin, yüz bin galibiyet bonusu düştü bayağı tabi kupa düşünce. Dediğim gibi hemen üç dört saatte atarım ben geri üç bin kupaya. Biraz bu kupada bekleyeceğim. Belki bir video daha gelebilir bu kupada. Güzel, eğlenceli oluyor. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.